Merhabalar, Sadakatsiz'in yeni bölümünde bu hafta neler olacak? Videomuza geçmeden önce Sadakatsiz final olmasın diyenler yorum yazsın, kaç kişi olduğumuzu da görmüş olalım. Dizinin yeni bölümünde Asya ve Derin'in bulunması Volkan için yeni bir ikilem habercisidir. Planın sonuçlarıyla yüzleşmek Derin'i köşeye sıkıştıracaktır. Fakat Derin'in evliliğinden vazgeçmeye niyeti yok. Kendini her şeyden uzaklaştırmaya kararlı olsa da bunun imkansızlığıyla yüzleşen Asya atacağı adım merak uyandırır. Yaşananların sonuçları Volkan'ı yepyeni bir karar almaya iterken Derin tüm suçu Asya'nın üzerine atıyor. Derin Faruk'un elinden kurtulur fakat ifadesinin tüm planı Asya'nın kurduğunu söyler. Gönül Derin'in karşısına alır ve tüm olanlardan sonra Derin'e tokat atar. Asya suçlamalar karşısında şaşkınken Volkan Derin'den boşanmak istediğini söyleyecektir. Bakalım buna yönelik Derin'in bundan sonraki hamlesi neler olacak? Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Hoşça kalın.